Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi için kadroları bildirmek için son gün. Galatasaray'da bir gelişmelere bakalım, transferlere bakalım. Bana göre eksikler, gidenler, gelenler, Okan Buruk, e, bir analiz yaptım kendime göre. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şöyle, Kerem Aktürkoğlu gönderildi. Benfica ile anlaştı. Benfica'ya gitti. on bir milyon euroya. Bence Kerem Galatasaray'da kalmalıydı. Ee, satılmamalıydı. Ama sattılar. on bir milyon. Belki Kerem de istemiştir gitmeyi. İyi futbolcuydu. Elinden geleni yaptı. Başarılı da oldu bana göre. Bayağı başarılı oldu. Attığı goller, yaptığı asistler. Zaman zaman eleştirdik ama gerçekten Kerem Aktürkoğlu yokluğu her zaman hissedilen bir futbolcuydu. Yolu açık olsun diyorum. Ee, ikincisi Osimhen transferi. Mükemmel bir transfer. Süper bir transfer. Yani bir takımın on tane forveti olsa Osimhen'i alma fırsatı eline geçerse gene de Osimhen'i alması lazım. Çünkü Osimhen çok kaliteli, çok hızlı, çok bitirici bir futbolcu. İsmini Galatasaray'da anıldığını duyduğumda inanmadım. Geleceğini zannetmedim. Dedim gelmez dedim. Tabii Galatasaray'da Hagi, Popescu, Sneijder, Drogba gibi oyuncular forma giydiler ama daha yirmi beş yaşında Osimhen'i almak gerçekten çok zordu. Çünkü bütün Avrupa'nın radarında vardı Osimhen. Galatasaray geldi. Başarılı olacağına inanıyorum. Yürekten inanıyorum. İnşallah başarılı olur. Gollerini atar. Belki o da Icardi gibi Galatasaray'a aşık olur ve Galatasaray'da kalır. Tek dileğimiz bu yönde. Bakalım ne olacak. Ee, Jakobs'u transfer ettiler defansın soluna. Pek seyrettiğim bir futbolcu değil. Atletik birine benziyor. Bence iyi olacak. İyi bir transfer diyebilirim. Benim görüşüme göre. Ama transfer, Osimhen transfer edildi ama kanatlar bayağı eksik Galatasaray'da. Şimdi şöyle bir düşünüyorum da giden oyuncular kanat oyuncuları Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Tete, e, Ziyech her an gidebilir. Bence de gönderilmesi lazım. Ziyech çok yavaş, çok eksik oynuyor. Ben Ziyech'i ben olsam gönderirim, yerine daha hızlısını alırım, daha iyisini alırım. Bakalım nasıl olacak. Daha iyisini derken daha hareketlisini alırım. Ziyech tabii ayakları çok temiz bir futbolcu. Kaliteli bir futbolcu. Ama Galatasaray'da bence tutmaz. Kanatlarda eksikler var. Çok kanat oyuncusu gönderildi dediğim gibi. Zaha, Kerem Aktürkoğlu, E, Tete. Bunlar gönderildi. E, transfer yapılması lazım. Bence Yusuf Demir'e de şans verilmesi lazım. O oyuncuda iş var gerçekten. Kullanılırsa iyi, başarılı olacağını düşünüyorum. Ee, Okan Hoca'ya da tabii Okan Hoca'nın kredisi gerçekten şu anda çok. Eğer yani Okan Hoca gönderemezsiniz. Göndermemeliler. İki sene üstte şampiyon olmuş bir hoca. Ama Okan Hoca'nın da şöyle dönüp bir aynaya bakması lazım. Bunu niye söylüyorum? Bu hafta Ndombele gördükten sonra gerçekten Okan Hoca'nın böyle şöyle bir dönüp aynaya bakması lazım. Ben nerede yanlış yaptım gibisinden. Ndombele biliyorsunuz Galatasaray'da yaklaşık bir sezon forma giydi. Yaklaşık değil, bir sezon forma giydi. Adam bir sene boyunca belki de bir kilo vermedi. Öbür tarafta bakıyorsunuz gitti adam Fransa'da beş altı haftada kaç kilo verdiğini, ne kadar zayıfladığını gördük. Yani Okan Hoca demek ki bazı yerlerde hatalar yapıyor. Bazı futbolcuları iyi çalıştırmıyor. Ben olsam mesela Ndombele kadroyla normal futbolcularla çalıştırmazdım. Ee, onu daha böyle doktorlarla, antrenörlerle ayrı çalıştırırdım. Kilolar verinceye kadar. Ondan sonra takıma alırdım. Ama Ndombele ben bakıyordum normal futbolcularla aynı antrenmanı yapıyor. on beş kilosu fazla olan adam öbür futbolcularla aynı antrenmanı nasıl yapacak? Orası tartışılır. Tete'ye bakıyorum. Tete gitti. O da açıldı. Gollerini atıyor. Ee, zannederim ki Zaha'da da aynısı olacak. Zaha da gidecek. Lyon'u taşıyacak. Bana öyle geliyor. Ee, Okan Hoca'nın bunları daha iyi çalıştırması lazımdı. Daha iyi geliştirmesi lazımdı. Bunlar sahaya güçlü çıkmıyorlardı. Ben farkındaydım. Yani herkes farkındaydı. Ben değil. Bütün Galatasaraylılar aynı şeyi söylüyorlar. Futbolcular diri değil. Diri değiller maalesef. Ee, Icardi mesela ilk geldiği zamanlar ne kadar çabuk hemen dönüyordu. üç dört adım üstüne atarak topa vuruyordu kafa ayak. Icardi'ye bakıyorsunuz. Kalitesi tartışılmaz ama yavaşlamış bir Icardi. Fit olmayan bir Icardi görüyoruz. Umudum Osimhen geldikten sonra Icardi'nin daha çok Osimhen geldikten sonra Icardi'nin daha çok çalışacağını düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi olur ve daha çok çalışır. E, fit bir duruma gelir. Çünkü fit bir Icardi takımı şampiyon yapar, gol kralı olur. Adam fit olmadığı halde gene de yani gol kralı oldu. Kalitesi tartışılmaz. Ama fizik gücünü tartışırım. Fizik gücü yerinde değil Icardi'nin. Bunda da sorumlu Okan Hoca'dır. Okan Hoca bir an önce kendini ve takımı toparlaması lazım diyor düşünüyorum. Çünkü Galatasaray çok kaliteli. Young Boys'a karşı çok kaliteliydi Galatasaray. Kalitesini ortaya koyması için ama fizik gücü yeterli değildi. Rakip fizik gücüyle bizi eledi. Oradaki yanlışları Okan Hoca'nın bir an önce düzeltmesi lazım. Her futbolcunun diri olması lazım. Ee, kadroyu zaten çıkartıyorsunuz on bir kişi. Değişiklikler var. Şu bu tamam da bir hocanın da bir takımı fit bir şekilde sahaya sürmesi lazım. Biz zaten Avrupa'da kaybettiğimiz maçları zaten dikkat edin. Senelerdir hep aynısı. altmışıncı dakikaya kadar çok süper oynuyoruz. Tek kale oynuyoruz. Sağlı sollu geliyoruz. altmıştan sonra oyundan düşüyoruz. Futbolcuların fizik gücü yerinde değil. Fizik kaliteleri düşüyor. Bu da iyi antrenman yapmamalarından dolayı oluyor. Bence antrenmanların daha gelişmesi lazım. Daha fizik güce dayalı antrenmanlar yapılması lazım. Galatasaray'ın kadro olarak kalitesi zaten var. Tartışılmaz. Fizik gücü de yerinde olursa Avrupa'dan bir kupa gelir mi? Neden olmasın diyorum. Ee, bu kadar diyeceklerim. Şimdi ben transfer bekliyor muyum? Onu da bir söyleyeyim. Ben bir kanat oyuncusu kesinlikle bekliyorum. Yani Galatasaray bence bir kanat oyuncusu, bir de bir orta saha oyuncusu alacaktır diye düşünüyorum. Talisca ismi geçiyor. Ziyech'le takas gibi gündeme geldi. İnşallah olur. Ee, çok başarılı olur Galatasaray'da Talisca, öyle düşünüyorum. Ee, bir de kanat oyuncusu aldık mı? Yeter. Defans oyuncusu uğraştılar. Uğraştıkları adamlar iyi adamlardı. Olmadı. Ama Galatasaray'ın defansı da o kadar kötü değil. Ee, defansın önünde iyi bir def orta saha oldu mu başarılı olur diye düşünüyorum. Galatasaray'dan bugün iki transfer bekliyorum dediğim gibi. <clears throat> Bir tane orta saha, bir tane kanat oyuncusu. Kanat oyuncusu iki tane olursa da şaşırmam. Ama iki tane bekliyorum kesinlikle. Bence bugün iki transfer olacak. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Galatasaray başarılar diliyorum. İnşallah Avrupa'da da başarılı oluruz. Ligde de istediğimiz yerde şampiyon oluruz. Beşinci yıldızı takarız diye düşünüyorum. Herkese iyi günler.